Evet, 4 işlem 3. sınıf problemleriyle karşınızdayım. Uzun bir ara oldu maalesef. Birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Hemen 10-11 tane soru hazırladım sizin için. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi basamaklı işlemler var. Birinci de toplama diyor. 53 yapmış. Sonra 53 ile yuvarlağı toplamış, 81 yapmış. Toplamanın tersi çıkarma olduğu için ben bu bilinmeyeni bulmam için 81'den 53'ü çıkartıyorum. Burada elden 1 alıyorum. Biliyorsunuz eldelileri. Çıkardım 7'yi 8, 28. Yuvarlağımı 28 buldum. Geldim şimdi buraya. Bu ikisinin toplamı da üçgen oluyormuş. Onu da bulalım. 81 ile de 29'u topluyorum. 10, 11, 110 da üçgenim oldu. Şimdi ikisinin toplamını sordu. 110 ile da 28'i toplayacağım. 138. İkinci sorumuza bakalım. Gülcem diyor 9 yaşındadır. Annesinin yaşı Gülcem'in yaşının 4 katından 3 fazla. Kat deyince çarpma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi annesinin yaşını bulalım. 9'un önce 4 katını alıyorum. 36. 3 fazla dediği için 36'ya da 3 ekliyorum. 39. Bu annenin yaşı. Ama bana ikisinin yaşları toplamını soruyor. 39 ile da Gülcem'in yaşı 9 olduğu için ikisini topluyorum. 48 oluyor. Bu da yaş problemimiz. Şimdi bir günde diyor 3 yumurta tüketen aile 2 haftada kaç yumurta? 2 hafta kaç gündür? Bir hafta 7 günse 2 ile çarparım 14 gün. 14 günde kaç yumurta tüketirler? 3 ile çarpıyorum. 42 yumurta. Dördüncü sorumuzda iki basamaklı 4 farklı doğal sayının toplamı diyor 78'dir. En büyüğü en çok kaçtır? Böyle sorularda arkadaşlar en büyüğünü sorduğu için en küçüklerini alacağım önce. İki basamaklı ve farklı demiş. O zaman 10 kaç tane demiş? 4 farklı. Ben 3 tane alacağım. Dördüncüyü bulacağım. 10, diğerini 11, diğerini de 12 alıyorum. Bakın birbirinden farklı oldu. 33 oldu toplamları. 78'den de 33'ü çıkartacağım ki bilinmeyen sayımın en çok değerini bulayım. Bu da 45 oluyor. Evet, diğer sorumuz bir sayının diyor yarısının 6 katı 96'dır. Bu sayının 10 katı kaç? Bu biraz zor gelebilir size. Bu ters işlem yapıyoruz. Sayının yarısının 6 katını 96 vermiş. Normalde kat çarpma demek ama burada 6 katını 96 verdiğine göre tersi bölme yapacağım. 96'yı 6'ya bölelim.
16 sayımız. Yarısının demiş 6 katı. O zaman bunu da 2 ile çarpıp sayının tamamını buluyorum. Yarısı 16'ymış. 32 oluyor sayımız. Bu sayının da 10 katı demiş. 32 ile de 10'u çarpıyorum. Bakın burada kısa yoldan çarpma var. Şu bir tane 0 olduğu için 32'yi yazıyorum. Yanına bir 0 ekliyorum. Yani 320 oluyor kısa yoldan çarpmada. Evet, bir deftere diyor 64 lira ödedik. 3 defter alıp satıcıya 50 lira verseydik kaç lira para üstü alırdık? Şimdi 8 defter 64 liraya. O zaman benim bir defteri bulmam lazım ki 3 defteri bulabileyim. 8 defterin fiyatı 64 ise bir defter daha az olması lazım. Yani bölme yapacağım. 64'ü 8'e bölelim. 8 kere var. Bir defterin fiyatı 8 lira. Şimdi 3 defteri bulalım. 8 ile 3'ü çarpıyorum. 24 lira 3 defterim. 50 lira verdim. 24 lirayı satıcım aldı. Bana ne kadar para üstü kalır? Pardon, 2. 26 lira para üstüm kalır. Bana para üstünü soruyor. Bu da bu şekilde. 7. sorumuzda 75 kilo bulgur demiş. 5 torbaya eşit koyuluyor. Bakın eşit koyulmak, paylaştırmak, bölüştürmek her zaman bölme işlemi. O yüzden 75'i 5'e bölüyorum. Yani bir tane torbaya 15 kilo bulgur konuluyormuş. Bir torba bulgur ise 25 liraya satıyor. Kaç lira olur? O zaman 25 lira 15 tane torbam var. Bunu ne yapıyorum? Çarpıp toplam işlemi buluyorum. 25 25 elde 2, 10, 12, 125, 5, 2 topluyorum. 375 lira olur toplam fiyatı. Evet, bir tane yeni nesil soru eklemek istedim. Bir tane sürahim var. 3 litrelik, 96 litrelik de bir depo var. Diyor ki suyun yarısı diyor 8 litrelik kovalara konuldu. Şunun yarısı 8 litrelik kovalara konulmuş. Hemen yarısını bulalım. 96'yı 2'ye bölüyorum. Yarım demek 2'ye bölmek demek. 48 litre. 48 litre 8 litrelik kovalara konuldu diyor. Bulalım şimdi. 48'i de 8'lik kovalara böldüğüne göre 8'e bölmem gerekiyor. Yani 6 tane kova oldu değil mi? Kova sayım 6. Devam ediyorum. Şimdi bana bir de şişe sayısını soruyor. Kalan su da 3 litrelik şişelere. Zaten yarısı 48 ise diğer yarısı da 48'dir. Ama o zaman diğer yarısını da 3'e bölüyorum.
16 tane de şişe gerekli. Bu iş için gerekli şişe ve kova sayısı kaçtır? Bu şekilde bulmuş olduk. Bir tane daha yeni nesil sorumuz var. İki basamaklı diyor en büyük tek sayı, iki basamaklı en büyük çift sayı ve üç basamaklı en küçük sayımız var. Şimdi bunları bulalım biz. İki basamaklı en büyük tek sayı nedir? 99'dur değil mi? Rakamları farklı dememiş bana. İki basamaklı en büyük çift sayı ise 98'dir. Çift demek sonunun 0, 2, 4, 6, 8, tek demek sonunun tek olması demek. 3 basamaklı en küçük sayım da 100'dür arkadaşlar. Şimdi şu işlemi yapacağım. 99 ile 98'i topla diyor. Elde 1, 19, 197. Bundan da diyor 100'ü çıkar diyor. 97 kaldı. Şu işlemin sonucu 97. Hangisi diyor 97'dir? Hangisi? Şu direkt zaten eleniyor herhalde toplamada. Bu 99'du artı 100 ne oldu? 199 oldu. Bu kaçtı? 98 artı 90. Bu da 188 oldu. Bu ise 100'den 3 çıkardım. 97 oldu. Cevap C şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, son iki sorumuz. 522 sayısının diyor yüzler basamağını 3 artırıp, bakın 522'yi yazıyorum. Birler, onlar, yüzler basamağı. Bunu diyor 2, 3 artır diyor. Artıralım. 822 oldu değil mi? Onlar basamağını da 2 azalt diyor. Onlar basamağı şurası. 2 azalttığımda 0 olur. O zaman sayım 802 oldu yeni sayım. Sayıda nasıl değişiklik olur diyor. Sonundan ilkini çıkartalım. 802'den 522'yi çıkartalım. 0. 10'dan 2 çıktı 8. 7'den 5 çıktı 2. Cevap bu şekilde arkadaşlar. 280 ne oldu sayım? Arttı diyebilirim. Artar. Son sorumuz çiftlik ve ayak sayısı. Bir çiftlikte diyor 13 tane inek var. 9 koyun ve 25 tavuk. Bulunan hayvanların ayak sayıları. İneğin kaç ayağı vardır? 4. 13 ile hemen 4'ü çarpalım. Elde birim var. 52 ayak buradan geldi. Koyunun da 4 ayağı var. 4 9'un 36 buradan geldi. Tavuğun 2 ayağı var. Bunu da 2 ile çarpıyorum. 50 de buradan geldi. Üçünü topluyorum. 52, 50 ve 36.
8, 13. 138 tane toplam ayak sayımız vardır. İnşallah sorularımı beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda kesirlere geçtiğiniz için, yani konular ilerlediği için, geometriye geçtiğiniz için onlarla ilgili de yeni bir video yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.